Harita hikayeleri çekmeyeli çok uzun süre olmuştu. Ben de bugün dedim ki Overpass haritasının hikayesini çekeyim. Vallahi hiç yalan söylemeyeceğim. Overpass haritasının hikayesini ben daha önceden hiç araştırmadım. Ama şimdi baktığımda cidden Overpass en mantıklı hikaye yazımı olmuş. Ki zaten sonradan çıkan bir harita olduğu için sonradan çıkan haritaların hikaye yazımları daha iyi oluyor. Neden öyle oluyor? Çünkü diğer haritalar e, C S bir altıdan kalma. bir altı döneminde de hiç öyle hikaye falan yazmıyorlardı. Fakat bu harita yeni C S G O için tasarlanmış bir harita olduğundan dolayı hikayesini rahatça hemen oturtmuşlar ve çok güzel hikaye yazmışlar. Aslında map'e oynarken dikkatlice baksaymışız ki ben bakmadım, birçoğunuzun da bakmadığını düşünüyorum. Dikkatlice baksaymışız, genelde retake yaparken en çok zorlanılan bölüm şu kar bölümünden yürüyor aslında. Buradan yürüyor abi, truck'tan yürüyor oyun. Şimdi size anlatacağım. Biliyorsunuz oyun her harita hikayesinde söylediğim gibi counter terörist ve teröristin kapışması üzerine geçiyor. Bu truck counter teröristlerin hangi birlik olduğunu hatırlamıyorum şu anda. Bu truck aslında counter teröristlerin askeri shipment'ı ve bu, bu shipment'ı taşımaları gerekiyor. Bakın şurada görüyorsunuz ki bir roketimsi bir şeyin alt kısmı gözüküyor. Şurada counter teröristlerin e, yükümlülüğünde olan bir shipment ve e, teröristler buna bir saldırı düzenliyor. Zaten aracın halini görebilirsiniz abi şuradan. Bakın bayağı ağzına edilmiş yani aracın, bayağı yamulmuş yerleri. E, teröristler tarafından bu shipment'a saldırı düzenleniyor. Bu planlanmış organize bir saldırı. Bunun üzerine şimdi olay şu. O kadar hikayeyle bir hazırlanmış ki map. İki tane bomba kurma bölgesi var. Bir tanesi A bölgesi. Ee, şu hemen C T spawn'ın olduğu yer. Bakın C T spawn'da neden burada bu arada? Çünkü şu shipment'ı patlatıyorlar ve G S G dokuz aracı da hemen buraya geliyor. Bu yüzden burada başlamış. Arabadan inmiş sayılıyor C T'ler. O kadar harita story'e uygun hazırlanmış ki hani şu shipment'ı patlatmak için shipment'ın yanına bomba kuracaklar. Ya da hadi ne olur ne olmaz counter teröristler shipment'ın yanına gelirse diye, bakın farkındaysanız shipment bir köprünün üzerinde ve bu köprü yıkılırsa shipment da aşağı düşecek. Kullanılmaz hale gelecek. O artık her ne taşıyorsa. Burayı patlatacak. Burası hemen şuranın ana kolonunun yanında. Bakın sadece bu kolon tutuyor burayı. Bu kolon patlarsa şurası şöyle aşağı iner. Orayı patlatamazsa da burayı patlatarak şurayı aşağıya indirecek. Olay bu. Yani gene iki tane ihtimal var. Teröristler bu shipment'ı neden patlatıyor? Bakın şurada da bu arada silah olduğu söyleniyor. Burada silah, burada da e, böyle bir roket gibi gene hükümetin destekli olduğu bir proje üzerine sanırım bu. Bir ihtimal teröristler gene hükümetin işine karışmak için aynı günümüzdeki gibi, günümüzde de bu böyle. Terör örgütleri hükümetin yüksek meblağda para harcadığı şeylere zarar vererek terör eylemini işliyor. Burada da öyle olabilir ya da bu silahlarla counter teröristlerin, e, hükümetin askerlerine silah sağlayamaması için kendi işini kolaylaştırmak için Bu shipment'a böyle bir saldırı düzenlenmiş olabilir. Geriye kalan bölgeler e, hikayede yeri olmayan yerler, bildiğiniz böyle normal bir mekan. Ama benim favori harita hikayem Overpass'in hikayesidir arkadaşlar. Bu kadar güzel tasarlandığı için. Bu arada harita Berlin'de geçiyor. Bunu söylemeyi unuttum. Berlin'deki bu Overpass kanalında kanalıyla alakalı. Ee, kanalında geçiyor daha doğrusu. Umarım bu hikayeyle birlikte oynarken daha çok keyif alırsınız oyundan. Şahsen ben hikayeleri araştırmaya başladığımdan beridir oyunu oynarken daha çok keyif alıyorum. Özellikle C S G O'nun hikayesini araştırırken C S G O'nun hikayesini de kanalımda bulabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.